Çukur'a fırtınalı giriş yapan Şahram hangi Koçovalı'yı öldürecek? Şahran kimin oğlu çıkacak? Finale son iki bölüm kala kimler diziye veda ediyor? Baba olmaya hazırlanan Akın'a büyük darbe. Yamaç hedefine ulaşabilecek mi? Şok gelişmeler, büyük ters köşeler, iki hafta sonra olacak finalle alakalı ilk spoilerlar, hepsi ve daha fazlası bu videoda. Hayatımız Dizi kanalından herkese merhabalar sevgili Çukur severler, sevgili dostlar. Çukur yeni bölümüyle nihayet bir hafta aradan sonra güzel bir bölümle ekranlara döndü. Bölümün sonlarına doğru heyecanlı bir şekilde bizi ekranlara kilitleyen Çukur dizisi haftaya ne olacak? Hatta ve hatta iki hafta sonra final nasıl bitecek sorularını akıllarımıza getirdi. Teker teker sizlere neler olacağından bahsedeceğim. Bir sürpriz de özellikle finalle alakalı ilk spoiler'ı bu videomuzda detaylı bir şekilde vereceğiz. Sizlere tavsiyem bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeniz. Öncelikle Şahram Çukur'a geldi ve ilk icraatını gerçekleştirerek Yamaç Koçovalı ve Çukur'la tanışmış oldu. İlerleyen bölümlerde son iki bölümde neler olacak? Şahran hangi Koçovalı'yı öldürecek? Teker teker bahsedeceğiz ama bu bölümde ilginç detaylar, Şahran'la ilgili ilk bilgilere, ilk spoilerlara haiz olduk. Şahram'ın amcaya sen beni otuz sene önce kurtardın, otuz sene önce sen olmasaydın ben şimdi ölmüştüm cümlesi akıllarda soru işareti bıraktı. Özellikle Şahran'ın hem İdris Koçovalı'ya hem de amca Cumali'ye benzemesi acaba bu işte büyük sırla alakalı bir bağlantısı mı var sorusunu getirdi. Daha önce sizlere Çukur'la alakalı, final senaryosuyla alakalı revizyon olduğundan bahsetmiştik. Çukur'da final senaryosuyla alakalı yapılan değişikliklerin anca son üç bölüme göre ortaya çıkacağını, bununla alakalı ilginç detayları, spoilerları son üç bölümde göreceğiz demiştik. İşte o bahsettiğimiz bölümlerden bir tanesi de bu akşam ekranlara geldi. Peki Şahran'la ilgili ilginç detaylar ne? Neden senaryo değişti? Büyük sırla ne alakası var? Şimdi teker teker ona değinelim. Çukur seyircileri dört sezondur şunu çok iyi biliyor ki özellikle senaristimiz Çukur'la alakalı bize gelecekten bir sahnenin spoilerını birkaç bölüm öncesinden verir. Daha önce büyük sırla alakalı ne oldu ne bitti diye tartışırken amcanın yaşadığına dair sadece büyük sır olmayacağını, büyük sırrın başka bir şeye bağlanacağının altını çizerek sizlere uyarıda bulunmuştu. Çukur'un geçmiş bölümüyle alakalı kafamızdan bir süzgeç, bir tahayyül yaptığımızda özellikle Dizinin şu anki tarihine göre tam otuz sene önce, yani bin dokuz yüz seksen yediler doksanlı yıllarda gerçekleşmiş bir olayda amca Şahran'ı ölümden kurtarıyor ve sizlere kilit olay dizinin tahayyül yani tarihiyle alakalı geçmişe gittiğimizde özellikle bu yıllarda İdris Koçovalı Meliha olayı, Yücel'in babasıyla İdris Koçovalı'nın olayı ve amcanın İdris'le alakalı Çukur'da yaşadığı olaylar bu beş yıllık süreç içinde bu tarihler arasında ortaya çıkıyor. Peki bu ne demek? Şunu demek istiyor senarist bize. Evet, büyük sırla alakalı hala bir ortada açık kapı var. Ben bunu bir yere bağlayacağım ve bağlayacağım olayda geçmişle alakalı olacak. Hepiniz şok olacaksınız. Büyük sırla alakalı hafta içi çekimler devam ettikçe sizlere çok önemli bilgiler aktaracağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdi sizlere finalle alakalı çok önemli spoilerları vermeye başlayalım.
Şunu koyun, bunu koyun demedim, demem.
Finalle alakalı ilk spoilerımız özellikle belki birçoğunuzun bildiği, belki birçoğunuzun ilk defa benden duyacağı Çukur, İdris Koçovalı ve gazeteci kızın birlikte konuşmasıyla Çukur'u bizi tanıtmalarıyla başlamıştı. Biliyorsunuz Çukur'un son bölümlerine doğru bir gazeteci kız girdi, daha sonra kayboldu. O gazeteci kız boşuna, çünkü Çukur'un final sahnesinde ortaya çıkacak ve bizlere kapanışı gazeteci kız yapacak. Ve geldik Çukur'un son bölümünde yine finalle alakalı finale göz kırpan bir spoiler'a. Bu bölümde Yamaç Koçovalı'nın gördüğü rüyada yine altı çizilerek seyircilere bir şey gösterilmeye çalışıldı. Kökünde ölüm olanın dalında da kan akar. Daha önce sizlere Çukur'un kötü biteceğini, Yamaç harici birçok kişiyi Çukur'da kaybedeceğimizi altını çizerek sizlere iki ay önce söylemiştik. Finalle alakalı ilk spoilerlar bunlardı. Ama Çukur'un finalle alakalı revizyon yaptığını haftalar önce sizlere söylemiştik. Bu bölümde de o revizyonla alakalı bazı konular şekillenmeye başladı. Normalde revizyon olmadan, değişmeden önce biliyorsunuz Yamaç Koçovalı, Akın Koçovalı, Vartolu ve diğer onların çocukları birbirine girecek. Yine Çukur'da kardeş kanı akacaktı. Normalde senaryo bu şekilde bitecekti ama artık Çukur mutlu sonla bitecek. Bu netleşti. Mutlu sonla bitmesi için de Yamaç Koçovalı, Vartolu, Cumali Koçovalı ve Akın Koçovalı Çukur'da silah bırakıp Çukur'da ölüm oranlarını azaltıp iş sahibi çalışan bir çukur yaratmaya çalışıyor. Evet, Yamac'ın ve diğer Koçovalıların amacı buyken maalesef amcanın planlarıyla son üç bölüme yine heyecanlı bir şekilde gireceğiz. Çukur bunun için savaş verecek ve Şahran'ın gelmesiyle birlikte maalesef Çukur'da yine kanlar akmaya başlayacak.
Finalde Yamaç istediğine ulaşacak. Finalle alakalı sizlere iki önemli spoiler'ı verdikten sonra peki son üç bölümde ne olacak? Bu son savaşta kimler ölecek? Yamaç Koçovalı kimleri kaybedecek? Ve amca Cumali'ye ne olacak? Teker teker onlardan bahsedelim. Amca Şahran'la anlaşma yaparak Şahran'ın çukurun en savunmasız anda, amcanın kaçtığı bittiğini düşündüğü anda saldırmasını istedi. Şahran da amcayı dinleyerek Yamaç Koçovalı'nın düğününde Yamaç'a ve Çukur'a büyük darbe indirdi. Son sahnede peki ne olacak? Şahran Koçovalıların karşısına dikildi. Çünkü elinde Koçovalı ve Çukur'u rehin tutuyor. Buna güvenerek Yamaç'ın karşısına çıktı. Adamlarıyla birlikte Yamaç'a rest çekecek, zaman tanıyacak, Çukur'u boşaltması için ajon kesecek. Yamaç Koçovalı amcanın getirdiği yeni sürprizle, yeni düşmanla karşılaştıktan sonra kendisi de büyük bir plan yapacak. Son üç bölüm bizler de soluk soluğa düşman ve Yamaç Koçovalı arasındaki savaşı izleyeceğiz. Şahran öyle tehlikeli bir düşman ki gördüğünüz üzere çukurdaki kadını, çoluk çocuğu alıp meydana dizdi. Bu da şu demek, Yamaç Koçovalı'nın, Koçovalı ailesinin kadınları da tehlikeyle karşı karşıya. Yani finale doğru Koçovalılardan hem erkeklerden hem kadınlardan vedalar olacak. Bu isimleri sizlere ileride teker teker açıklayacağız. Ama sizlere müjdeli haberi verdiğimiz, birkaç hafta önce verdiğimiz Akın Koçovalı'nın baba olma olayını anlatalım. Akın'ın baba olmasına sevinmesi maalesef kötü sonla bitebilir. Daha önce Cumali Koçovalı amcasının yaşadığı kaderi Şahran'ın yapacağı saldırılar sonucu Akın Koçovalı da yaşayabilir. Evet sevgili dostlar, sevgili Çukur severler, Çukur son üç bölüme girdi. Artık soluk soluğa bir savaş ve yeni düşmanla, yeni bir tatla son üç bölüme finali bekleyeceğiz. Sizlere biz setten bilgiler, görüntüler vermeye devam edeceğiz. Gerek Akın'la ilgili gerekse Çukur'da ne olacakla alakalı detayları teker teker sizlere spoiler vermeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız bu videolardan haberdar olmanız için yeterli. Son bölümü nasıl buldunuz? Yeni düşmanı nasıl buldunuz? Videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.